Zina edenlerin cezası Tevrat'ta ve İncil'de ölümdür. Öldürülmeleri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme <laughs> iki tane Yahudi geliyor. İşte zina ettiklerini söylüyorlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de soruyor. Tevrat'ta zinanın cezası nedir? Diyorlar ki ya Resulallah işte ya Muhammed diyorlar yüzünü karartır, eşeğe ters bindirir, şehri dolaştırırız. Abdullah bin Selam diyor ki ya Resulallah bunlar yalan söylüyorlar. <laughs> Peygamberimizle beraber Beyt-i Midras'a gidiyor Abdullah bin Selam. Beyt-i Midras denen şey Yahudi şey Tevrat eğitiminin yapıldığı yer. Orada peygamberimiz yemin verdiriyor. Tevrat'ı Musa'ya indiren Allah hakkı için sizin kitabınızda bu e, zina hükmü nedir diye soruyor. Onlar da orada bir genç birisi diyor ki eğer bu yemini verdirmeseydin söylemezdim. Hükmü rejimdir taşlanarak öldürmektir. Henüz Kur'an-ı Kerim'de bir hüküm <laughs> Neden diyor uygulamadınız? Diyorlar ki ya Muhammed eskiden fakir fukara zina ederse bu onu onları rejim ederdik. Ama eşraftan birisi zina ederse ona bu cezayı uygulamazdık. Halk isyan ettiler. Sonra yüzünü karartıp eşeğe ters bindirerek şehri dolaştırma konusunda anlaştık. Artık şimdi eşraftan da zina etse halktan da zina etse o cezayı veriyoruz. <laughs> Enam suresinin, Mekke'de inmiş olan Enam suresinin 90. ayetinde Allahü Teala, ulaikellerine Hedeynâhum fe humuk muktadeh diye peygamberimize emir veriyor. 18 tane peygamberi saydıktan sonra kendine yol gösterdiğimiz peygamberler bunlardır. Onların yoluna uy diye emir veriyor. Uy diye emri aldığı için peygamberimiz gidiyor Tevrat'taki hükmü araştırıyor. O sırada <laughs> Kur'an-ı Kerim'den de Maide Suresi'nden bir ayet iniyor. Bak kaç kaç numara? Diyor ki: Estağfirullah böyle o keyfe Bunlar seni nasıl hakem tayin ediyorlar? Ve <laughs> indehumu 43. ayet Yanlarında Tevrat var. Fiha hukmullah. Orada Allah'ın hükmü var. Şimdi bu rejimin Allah'ın hükmü olduğunda Kur'an-ı Kerim ayrıca tasdik etmiş oluyor. O zaman Peygamberimiz diyor ki Ya Rabbi senin hükmünü bunlar öldürmüşler. İlk defa uygulayacak olan benim diyor. Ve o şeyi iki tane Yahudi'yi de taşlatarak öldürüyor. Sonra aynı suçu işleyen birkaç Müslümana da aynı cezayı uyguluyor. Daha sonra Kur'an-ı Kerim'de ilk zina ile ilgili ilk ayetler iniyor. İlk ayetler iniyor. İsra Suresi'nde 15 ve 16. şey Nisa Suresi 15 ve 16. ayetler. Diyor ki Allah Teala orada vellet teenil fahişete min nisaikum festeshidu alayhin arba'atan minkum kadınlarınızdan fuhuş işleyerek gelmiş olanlara içinizden dört şahit getirin. Fe in şehidu fe emsikuhun nefil buyut eğer şahitlik ederlerse onları evlerde tutun. Hatta yetevaffahumul maut ölüm gelip onları işlerini tamamlayıncaya kadar, ölünceye kadar hatta yetevaffahunne el onlar ölünce, ölünceye kadar ev Allahu lehun nesebile ya da Allah onlara bir yol açıncaya kadar. Şimdi e, diyelim zina etmiş bir kadın dört tane şahit var. Ev hapsine tutuluyor. Ne zamana kadar? Ölene kadar. Ya da Allah bir yol açıncaya kadar. Şimdi böyle bir kadına bunu söylediğiniz zaman nasıl bir beklenti içinde olur? Hı? Demek ki bir hafifleme gelecek değil mi? Allah bir yol açıncaya kadar diyor. Peki bununla bu, bu fuhuşu işlemiş olan bir de erkek var. Ve leden yetiyani hamin kom bu suçu işleyen kadını da erkeği de feerduhuma <laughs> ikisine de eziyet edin. Eziyet demek yani sözlü olarak onları ayıplama demek utanmıyor musunuz şeklinde erkek hapsedilmiyor fe intaba ve asla tevbe eder ve durumlarını düzeltirlerse fe aridu anhuma ikisinden de artık yüz çevirin yani eziyeti bırakın şimdi kadın evinde kalıyor <laughs> yanına girip çıkan kaç kişi olur onlar önce utanmıyor musun falan söyler sonra bakarlar ki tamam artık tevbekar oldu yaptığı hatayı anladı ondan sonra vazgeçerler ama erkek şehirde dolaşıyor her rastlayan diyecek ki ya şunu Allah rızası için gidip iki kelime söyleyeyim Allah bize ona eziyet edin diye emrediyor. Adam kime anlatacak? Vallahi de tövbe ettim billahi de tövbe ettim dese bile diyecekler ki tövbe olmaz ıslah olacaksın. Gene biz lafımızı söyleyelim. Dolayısıyla onun durumu daha zor. Sonra tabi Allah bir yol açıncaya kadar meselesi bir e, rahatlamanın geleceğini ifade ediyor. Sonra Nur suresinin ikinci ayeti geliyor. O, önce kadınlarla ilgili bir açıklık geleceği ifade edildiği için önce kadınlarla başlıyor ayet. Estağzu billah ve zani fecilidu kulle vahidim minhuma mi celde Zina eden erkek de zina eden kadından her birine yüz celde vurun. Yüz kırbaç vurun. ve la ta'khudkum ra'fetun ve la ta'khudkum ma fi Allah'ın koyduğu bu cezayı uygulamada onlara karşı sizi bir acıma duygusu tutmayın tutmasın acımayın ve yeshhed azabehuma in kuntum tu'minun billahi vel Allah ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yaparsınız ve yeshhed azabehuma ta'ifetun minel Bunların azabına, bunlara verilecek, verilen bu cezaya müminlerden bir taifede şahitlik etsin. Yüz yene indiriliyor. Şimdi deniyor ki evliler e, bu hüküm bekarlarla ilgilidir. Evlilerle ilgili rejim devam ediyor deniyor. <laughs> ki Kur'an-ı Kerim'de hani ayetler ayetlerle açıklanır diyoruz ya yani Allahü Teala diyor, biz demiyoruz, Allah bize o emri veriyor. Bu surenin hemen 6. ayetinden itibaren وَالَّذ۪ينَ <laughs> يَرْمُونَ Eşlerine zina suçu atan, kendilerinden de başka şahidi olmayanlar. 4 tane şahit getirecek ya, kendinden başka da şahit yok. فَشَهَادَتُوا اَحَدِهِمْ اَرْبَعُ شَهَادَاتٍ Onlardan birinin şahitliği dört dört kere şahitlik etmeleridir. Yani kendisi dört kere şahit ediyor, şahitlik ediyor. Şimdi dört şahit getirecek. Bir de kendisi kaç eder? Beş. Şimdi dikkat edin. Diyor ki dört kere şahitlik eder innehulem inas doğru söyle doğru söyleyenlerden olduğuna dair. Yani bu kadının zina ettiğini gördüm ben doğru söylüyorum. Vel hamisetu enne tane olması lazım ya. Yani. Şunu söyler. Eğer yalan söylüyorsa Allah'ın laneti ona olsun. Ve hel adab. Kadından o azabı şu giderir. Azap dediği yukarıda hemen iki, ikinci ayetteki vel yeşet mu'minin. Müminlerden bir grup şu azabına şahit olsun. Kadın da erkeğin. O azap yüz değenekli cezadır. Yüz değenektir. da başka bir anlama alınmasına en küçük bir ihtimal yoktur. Burada anlatılan yüz değenektir. Bu kadın evli mi bekar mı? He? Evli. Kocası çünkü şey yapıyor. Evliliğin cezası var mıymış Kur'an-ı Kerim'de? Ne kadarmış? Yüz değenek. Bir de burada şu, kısaca şunu da söyleyeyim. Fıkıh da bu tür davalarda kadınların şahitliği geçersizdir. Ama şuraya bakın. Bakın erkek dört tane şahitlik yaptı. Beşincisinde kendisine laneti söyledi. Doğru olduğunu söyledi. Bak peki kadın ne yapacak o cezadan kurtulmak için? En teşhede arba şehadetin innehu kadi bin. Kadın da dört kere şahitlik edecek. Kocam yalan söylüyor diye. Bak o ben doğruyum dedi bu yalan söylüyor. Matematikteki eksi, eksi 4a artı 4a'yı götürüyor. Dikkat edin bakın. O dört kere yemin ediyor, ben şahitlik ediyor, ben doğruyum diyor. Kadın da dört kere şahit ediyor, hocam yalan söylüyor. Şahitlikler arasında eşitlik var mıymış? Bakın Kur'an ayeti. Eşit değil mi? Birebir eşit. Ama mezheplerin tamamında kadınların bu konuda hiç şahitliği kabul edilmez. Vel hamisetu vel hamisete dedi değil mi? Vel hamisete enne gadaballahi aleyha in kana sadikin. Kocası doğru söylüyorsa Allah'ın gadabı kendisine olsun der. Yine o koca yalan söylüyorsam dedi bu doğru söylüyorsa dedi. Yine eksi artı matematik hesabı. Ben geçen hafta söyledim ya. Ceza hukuku tam böyle matematikliktir şeyde İslam'da. İnsanlar bu işin hayal bile edemezler. Bugünkü ceza hukukçular böyle bir şeyi hayal bile edemezler. Bakın şahitlik eşit mi kadın erkek arasında? Ha, bu kadın evli mi? Buna uygulanacak ceza neymiş? Biz de Diyor ki yani ise en nebi men ye'ti bin kulle bi fayahşetin mübeyyine sizden kim mübeyyine bir fay yani ispatlanabilir bir fuhuş işlerse yudaf lehel azabu o azap gene el azap kelimesi Arapça bakımdan bilenler için söyleyeyim onun için o azap ikiye katlanır peygamber eşleri evli mi? peki rejim olsa bir öldürüp diriltip bir daha öldürme imkanı var mı? ölüm cezası ikiye katlanabilir mi? Yüz, 100 yüz, yüz kırbaç Katlanır. Var mıymış e, şey evlilerle ilgili hüküm Kur'an-ı Kerim'de? Bu üçüncü. Dördüncüsü Nisa suresinin 25. ayeti. Orada e, şey esir kadınların evlenmesiyle ilgili hükümler var. Orada diyor ki Allahü Teala. Bu esir kadınlar da evlenirken namuslu olacak, gizli ya da açık zina etmeyecek. Ondan sonra diyor ki feyda uhsinne evlendikleri vakit feyneteyne bi fahişetin bir fuhuş yaparak gelirlerse fe nısfu ma alel muhsanati azab onlara diğer evli kadınlara verilen azabın yarısı verilir. Gene el azab kelimesi. Cezanın yarısı verilir. Diğer evli kadınlara verilen ceza ölümse ölümü ikiye verebilir misiniz? Ama yüz kırbacı 50'ye indirebilirsiniz değil mi? Şimdi bakın dört tane ayet okudum İslam'da rejim cezası var mıymış? Peki Peygamberimiz ne yaptı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tabii ki baştan bu ayetler inmeden öyle bir emir almış tabii ki onu uygulayacak Ama sonra bu ayetler indikten sonra artık uygulamamış Yaşlı bir adamı getirmişler, zina cezası, zina yaptığı ifade ediliyor, muvatta da. Diyor ki bir, bir sopa getirin, getiriyorlar, biraz kalın, budaklı, bu olmaz, biraz daha incesin, çok ince getiriyor, o da olmaz. Sonra işte budaklarını da şey yapıyor ve ona 100 tane vurulmasını emrediyor. Hiç sormuyor evli misin, bekar mısın? Sonra diyor ki bak bu fiili yaptığınız zaman Allah'ın örtüsüyle örtünün. Eğer bize haber bizim haberimiz olursa size Allah'ın kitabını uygularız diyor Kur'an-ı Kerim peygamberimiz. Allah'ın kitabında olan ne? Rejim var mı?